Kupa maçına yeni bir formatla başladık. Tabii bu her takım için nasıl yorumlanır bilmiyorum. Biz de yeni yaşıyoruz. Şimdi 3 tane maçımız var. İlkini yaptık. Kazanmak için sahaya çıktık ve kazandık. Oyuna iyi başlamıştık. Özellikle ilk 15 dakika çok iyiydik. Topu iyi kullandık. Hücuma çıktık. Çok net pozisyonlar bulduk. Ama vuruşlarımız isabetli olmayınca başarılı olamadık. 15. dakikadan sonra rakip top kaybımızdan sonraki ikinci bölgede top kayıplarından sonra geçişte oynamaya çalışıyordu. Onda da başarılı olduğunu düşünüyorum. Biz de oyun kontrolünü kaybettik. İkinci yarı yine iyi başladık. Bu sefer goller bulunca ilk yarıda daha net pozisyonlarımız vardı. Onları bulamamıştık. Gol bulunca da oyun bize döndü. Rakip de oyundan koptu. Tamamına baktığı zaman üstün taraftık. Muhammed Çam enteresan. İlk golün pasını verirken gayet güzel bir organizasyon oldu, verdi. Ama ilk yarıda 5 dakika içinde aşağı yukarı 5 top kaybetti. Yani ve hücumda da etkili pozisyon yakaladı. Yani bu çelişkileri düzeltmek durumundayız. Yani yeteneği zaman zaman başarıya dönebildiği gibi tam tersine basit top, aynı şey bir başka oyuncu için de geçerli. Top kayıplarımız oyun kontrolünü de kaybedebiliyor. Örneğin 3-0 olduktan sonra pazar günü de maç var. Çünkü bu maçı kazanmak kadar pazar günkü maça da hazırlanmak lazım. Daha toplu çevirerek oynamak gerekirken rakip de o ara 10 kişi kaldıktan sonra yine oyunu ortak ettik. Oradaki lig maçında 15-20 dakika oynanmadı maç. Rakip oyunu oynamadan idare etti. Biz topla idare edemedik. Bu eksiklerimiz bizim, bu eksiklerimiz var. Bunu aşmak durumundayız. Ama oyuncular oyun olarak hak ettiğini düşünüyorum. Daha yüksek tempo, daha çok pozisyon üreten, rakibe daha az pozisyon veren takıma gelmek için zamana ihtiyacımız var ama bugün itibariyle grupta avantajlı başladık. Yani ilk maçı kazandık. Biliyorsunuz Alanya ve Rize ile oynayacağız kendi sahamızda. İskenderun deplasmanda. Diğer takımların bazılarıyla hiç oynamayacağız. Belki onlar da oradan alacağı puanlarla yukarı çıkacak ki Karagümrük öyle bir takım şu anda görünüyor. Rize'yi yendi. İki tane birincilik takımıyla oynayacak. Onun için formatı görmek lazım. Biz ona bakmadan her maçı kazanmak için oynayacağız. Şimdi fiziksel, zihinsel yorgunluğu unutup pazar günkü maçı kazanmak istiyoruz. Ona hazırlanacağız.
Evet, Ali Kemal Bey.
Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak Gazetesi. Öncelikle tebrikler hocam. Doğal olarak takımın eksiklerini çok daha net olarak gören sizsiniz. Ama baktığımız zaman bugün oyunun son bölümünde Mendy'nin savunma oyuncular arasına gelip oradan oyunu kontrol etmek gibi bir oyun düşüncesi içindeydin. Zaman zaman hızlı oynarken telaşa dönen, Özellikle savunma arkasına atılan toplarda yetersiz kalan, ikinci bölgede alan ve adam sıkıştırması, ikili sıkıştırmaktan uzak olan, temaslı oyundan uzak olan bir Trabzonspor görüntüsü var haftalardır ki maçlarda izlediğimiz için, maça geldiğimiz için sahanın bütününü görüyoruz. Şimdi önünüzde ki bugün bütün Trabzonspor camiasının kilitlendiği bir nokta var. 3 transfer, stop, savunma oyuncusu, orta saha ve forvet. Bu üç oyuncunun gelmesiyle bu olumsuzlukların ortadan kaldırabileceğini düşünüyor musunuz? Veya farklı bir oyun formasyonuyla mı devam edecek Trabzonspor? Teşekkür ederim.
Şunu söyleyeyim, tabii konuşmalarımızın nasıl anlaşıldığını bilmiyorum ama düşüncemi de net söylüyorum. Elimizdeki oyuncularla bir kadro oluşturmaya çalışıyoruz ki aşağı yukarı oynattığımız kadroya baktığın zaman belli yani oynayan oyuncular. Bunlara katılabilecek oyuncular var. Bugün kadroda olmayan Savic, Okay, Drakuş sakat. Yani 3 tane sakatımız var. Eren de bir sakatlığı vardı ama 5. oyuncuda da Enis Destan vardı. Dolayısıyla dışarıda 5 tane oyuncumuz var şu anda. Burada da bir 11'imiz var. Orada sonradan giren oyuncularımız var 2-3 tane. Bu oyuncular içerisinde bir kadro yaparken eksik mevkilere bizim ihtiyacımıza göre oyuncu alarak ki eldeki oyuncuları da kullanacağız. Bazen çok kullan. Onun yerine bir oyuncu, şunun yerine, öyle bir şey yok. Oyuncu oynadıktan sonra ki biz dediğim gibi 15 dakika oynadık iyi. İkinci yarıda daha olumlu işlerimiz vardı. Samsun'da ilk yarı kötü, ikinci yarı iyi oynadık. Galatasaray maçında iyi oynadık veya bir başka maçta hatalar yapıyoruz, basit goller yiyoruz. Bunlar hepsi futbolun içerisinde ama şunu kabul etmek lazım ki kaybettiğimiz maçları daha sakin kalıp, daha güvenli oynayıp, özgüvenli oynayıp kazanabilirsin de. Yani öyle maçlar da oynayabiliyorsun. Onun için katacağımız oyuncuların oyun aklı olarak da katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü olağanüstü iyi oynamak yetmiyor. Bazen oyuncunun performansı üst seviyede olur ama oyunu yönetmesi sıkıntı olabilir. İşte az evvel dedim ya, son 10 dakika, 15 dakika diye uzatmayla beraber. Rakibin 10 kişisi var. Bir kişi dışarı çıkarıp oynatmayı bile düşündüm bir ara. Denk olsun diye. Çünkü onlarda da 10 kişi bırakmışlar maçı. Ama pas yaparken olmayacak yerde topu atıp rakibe tekrar almak için koştuğunuz zaman kendinizi gereksiz yorarsınız. Yani o yüzden buralarda bir oyun görüş sıkıntımız var. Aynı şekilde iyi başladık. Rakip gelmiyor. Biz atak yapıyoruz. Her topu alıyoruz, gidiyor. Sonra topu çıkarken kaybedince adamın attığı top arkada pozisyon veriyor. İşte o pozisyonları daha azaltmak için rakibin o çıkmalarına karşı defansta, ortada veya hücumda oyuncu arayışlarımız oradan kaynaklanıyor. Ha, bu sayı ne kadar az olursa o kadar iyi. Çünkü devre arasında alacağımız oyuncular da direkt oyuncular olacak. Bunu hep söyledim. Yani direkt oynaması için alıyoruz. Alıp da bekletmeyelim. Çünkü kadromuzun bundan iyi oynayacak bir hale dönmesi için oyuncu yeteneğe kadar oyun aklının da katılması gerekiyor. Oyun aklı çok önemli. Yani oyunu oynarken oyunu yönetmek de önemli. Az evvel söyledim. Alanya maçında, biz lig maçında 15 dakikadan fazla bir süre oyun oynanmadı. Yattılar, kalktılar, bunları yaptılar. Ama hakem de izin verdi.
Şimdi burada da şimdi hiç biz onu yapalım demiyorum ama pasla beraber dinlenebilirsin. Onlar da hala eksiyiz yani. Skor lehimize kullandığımız zaman biz 1-0 olsa maç panik yapardık yani. Biz öyle bir şeylerimiz var. Bunlar işte tecrübeyle oyuncunun oyuncu yeteneğe kadar oyuncunun oyun görüşü kalitesini de üst seviyede var. Çünkü hep hamle yapmak, kendine göre oynamak. Az evvel anlattım. Yetenekleri çok iyi olan bir Muhammed Çam ilk yarıda 5 dakika içinde 5 top kaybedip ikinci yarı olağanüstü güzel pasla gol attırdı. Onu kendisinin ölçmesi lazım. Tek topla attı. Ama bir başka yerde gereksiz dönüp kaybedip geriye de pozisyon verdiğimizde. Onun için o yeteneğini bu oyun haline dönüştürmesi lazım. Bu Cihan'da da, Draguş'ta da veya diğer oyuncularda da. Tecrübeli oyuncuların da bunu katkı yapması lazım. Bunlar hep zaman isteyen işler. Zaten o oturduğu zaman takımın bir sorunu kalmayacak. Oyun üstünlüğü sonuca da yansıyacak. Şu anda o dönemleri geçiyoruz. Bir de kaybeden bir takım olarak yani bulunduğumuz durum bir gerçek, sıkıntılı. O gerçekte yüz yüze geliyoruz. Oyuncu da bundan etkileniyor. Onun için bu dönemde morale, özgüveni artıracak değerlere ihtiyaç var. Bugünkü maç o manada çocuklar için bir olumlu katkı yapacağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur.